Türkiye İstatistik Kurumu Ulusal Eğitim İstatistikleri 2020 yılı verilerine göre Türkiye'de 6 yaş üzeri okuma yazma bilenlerin oranı %97,42 oldu. Şanlıurfa %93,42 ile okuma yazma oranında en düşük iller sıralamasında 80. basamakta, fakülte ve yüksekokul mezunu sayısında ise sonlarda yer aldı.
Ulusal Eğitim İstatistikleri verilerine göre Şanlıurfa 93,42 ile okuma yazma oranında en düşük iller arasında yer alırken fakülte ve yüksekokul mezunlarında sonda yer alıyor.
Türkiye İstatistik Kurumu Ulusal Eğitim İstatistikleri Veri Tabanı 2020 yılı verilerini açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu Ulusal Eğitim İstatistikleri Veri Tabanı 2020 yılı verilerine göre Türkiye genelinde okuryazar oranının en yüksek olduğu il %99,07 ile Antalya, Antalya'yı %98,88 ile Çanakkale ve %98,81 ile Denizli takip ediyor. Okuryazar oranının en düşük olduğu il ise %93,02 ile Mardin olurken Mardin'i %93,42 ile Şanlıurfa ve %93,68 ile Siirt izliyor. Türkiye genelinde okuma yazma bilenler cinsiyete göre incelendiğinde 6 yaş ve üzeri nüfus içinde yer alan kadınların okuma oranı %95,54 olurken erkeklerde bu oran %99,29. Türkiye'de yüksekokul ve fakülte mezunu sayısı 10.257.791 iken Şanlıurfa'da mezun olmuş kişi sayısında %9,84 ile 81 il arasında son sıralarda yer aldı.